Evet arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuz Türkçeden sözcük türetme ve yapısına göre kelimeler. İsterseniz hemen başlayalım. Sözcüklere bir takım ekler yani c, l, lık, sız ve benzeri ekler getirilerek onlardan yeni anlamda sözcükler oluşturmaya ben sözcük türetme diyorum. Örneğin kitap sözcüğüne bakalım. Kitap sözcüğüne bir inceleyelim. Kitap artı lık eki geldiğinde kitaplık. Kitap başlı başına bir anlamı varken kitaplık ne oluyor? Yeni bir anlam kazanıyor. Bakın kitap tek başına bir anlamı var mı? Var. Lık eki getiriyorum ve kitaplığı oluşturuyorum. Farklı bir kelime oluşturuyorum. Geçelim. Örneğin odun sözcüğünü inceleyelim. Kışın ısınmak için odun yakılırdı. Odun nedir? Yakılmak için kesilmiş, parçalanmış bir ağaçtır, değil mi? Oduncu erkenden ormana gitti. Bakın cu eki almış. Cu eki almış ne olmuş? Oduncu olmuş. Oduncu nedir? Odunu kesen veya satan kimsedir. Odunlu bir yere geldik. Odunlu, bakın lu eki almış, yine odundan farklı bir anlam kazanmış. Odunlu. Odunlu ne demek? Yani odunu olan veya odunu bulunan bir yer. Eşyaları odunluğa bıraktık. Bakın eşyaları odunluğa bıraktık. Yine farklı bir anlam. Yani odun konulan bir yer anlamında. Bu kış odunsuz kalmışlar. Odunsuz. Bakın odundan yine farklı. Odun, odunsuz, odunu olmayan anlamında kullanılmış. Geçiyoruz. Şimdi aşağıdaki cümleleri inceleyip yeni anlam kazanmış sözcüklerin altını çiziyoruz. Buzluk ağzına kadar doluydu. Bakın buzluk kelimesinde buzdan ne olmuş? Buzluk olmuş. Buz ayrı bir anlamda, luk eki getirilerek ne olmuş? Farklı bir anlama bürünmüş. Mahallemize her sabah sütçü gelir. Bakın sütçü derken süt tek başına bir anlamı var. Çü eki getirilerek ne olmuş? Sütçü olmuş. Farklı bir anlam kazanmış. Havasız ortamlardan sıkılırım dedi. Havasız derken bakın havanın kendi başına bir anlamı var. Sız eki getirilerek ne oluyor? Havasız oluyor diyoruz. Ben acılı yemekler yiyemem. Bakın acının kendi başına bir anlamı var. Lı eki getirilerek ne oluyor? Acılı oluyor. Tuzluk yere düşünce kırıldı. Tuzluk derken tuzun kendi başına bir anlamı var. Luk eki getirilerek tuz konulan bir eşya anlamına geliyor. Gazeteci olmak istediğini söyledi. Gazeteci derken çocuklar gazetenin kendi başına bir anlamı var. C eki getirilerek ne oluyor? Bir mesleğe bürünmüş oluyor diyoruz. Geçelim.
Yapısına göre kelimelere baktığımızda sözcükler yapılarına göre çocuklar 3 gruba ayrılıyor. Bunlar basit, türemiş ve birleşik sözcükler. Bakalım basit sözcük dediğimiz şey ek almış olsa bile anlamı değişmemiş olan sözcüklerdir. Örneğin ağaç, ağaçta, ağaçlar. Bakın ağaçla ağaçların arasında anlamı değişmiş bir şey var mı? Yok. Ağaç da aynı şey, ağaçlar da aynı şey ya da ağaçta da aynı şey diyoruz. Peki türemiş sözcüğe bakalım. Aldığı ekle yeni anlam kazanmış sözcüklerdir. Biraz önce sözcük türetmede söylediğim şeyin aynısı. Mesela ağaç başlı başına tek bir anlamı vardı ama bakın lık eki gelmiş, ne oldu? Ağaçlık farklı bir anlam. Ağaçlı farklı bir anlam. Ağaçsız bakın farklı bir anlama büründü. Ağaçtan farklı bir anlama büründü diyoruz. Birleşik sözcüğe baktığımızda iki sözcüğün bir araya gelerek oluşturduğu yeni sözcüklerdir. Örneğin bilgi sayar, eski şehir, hava alanı gibi, sivri sinek gibi yine söyleyebiliriz. İki sözcük bir araya gelmiş ve birleşik sözcük oluşturmuştur diyoruz. Aşağıdaki tabloda altı çizili sözcüklerin yapı özelliklerini işaretleyelim. Cümlelerimizi okuyacağız ve yapı özelliklerini işaretleyeceğiz altı çizili sözcüklerin. Camda bazı lekeler vardı derken camda sözcüğü cam kendi başına bir anlamı var. Daha eki eklenince cam camda anlam değişmedi. O zaman basit bir sözcüktür. Onun yardımcısı iyi bir insandır. Burada yardım sözcüğü basit bir anlam. Yardımcı derken bakın ne oluyor? Farklı bir anlama büründüğü için türemiş sözcüktür diyoruz. Başbakan konuşma yapıyor derken baş ayrı bir sözcük, bakan ayrı bir sözcük. İki ayrı sözcüğün birleşiminden ne oluşuyordu? Birleşik sözcük oluşuyordu. Eline bir uğur böceği konmuştu. Eline derken el, eli, eline farklı bir sözcük oluşturuyor mu? Hayır. O zaman bu basit bir sözcüktür. Hanım eli bir çiçek türüdür. Bakın hanım ayrı bir sözcük, eli ayrı bir sözcük. İki sözcük farklı bir sözcük oluşturduğu için hanım eli birleşik bir kelimedir diyoruz. Yazın sivrisinekler çoğalır derken sivri ayrı bir kelime, sinek ayrı bir kelime, birleştirilmiş ne olmuş? Yeni bir anlam kazanmış. Sivrisinek o zaman birleşik bir kelimedir diyebilirim.
Bu şekerlik çok güzelmiş derken çocuklar şeker kendi başına bir anlamı var. Bakın şekerden şekerlik olmuş. Şekerlik farklı bir anlama bürünmüş. O zaman türemiş sözcüktür derim. Okulun bahçesinde oynadılar. Bahçe, bahçesi, bahçesinde farklı bir anlam olmadığı için basit bir sözcüktür. Karadeniz ülkemizin kuzeyindedir derken kara, deniz. Farklı iki sözcük yeni bir sözcük oluşturmuş. O yüzden birleşik sözcüktür diyorum. Makası bana verir misin? Makası derken makas, makası farklı bir sözcük oluşturmamış. O yüzden aynı anlama geldiği için basit sözcüktür. Bardakta meyve suyu vardı. Bardak, bardakta anlam değişmiyor. O zaman bu da basit sözcüktür diyorum. Evet, yapısına göre kelimeleri ve türemiş sözcükleri işledik. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.